Ne haber Vodafone?
İyiyim, buyurun.
İlgi göstermeni istiyorum.
Peki nasıl yardımcı olabilirim?
Telefonla konuşmak istiyorum. Ve bana durup dururken dakika hediye etmeni istiyorum. İnternet de istiyorum Vodafone. Dakika mı internet mi diye merak etmek istiyorum. Bir de neydi o? Heh, sürpriz istiyorum. Fırsatlar istiyorum. Ama böyle iki fırsat arasında kalmak istiyorum. Bir de bana sunulan fırsatları yazı tura atıp seçmek istiyorum. Anlıyor musun beni?
Vodafone'da avantaj cepte dünyası var. Mudo, Borajet, Gitti Gidiyor, Burger King, Kahve Dünyası, Yemek Sepeti'nde indirim ve fırsatlar sunuyor. Olur mu?
Olur.
Sürpriz yazıp altmış altı altmış altıya ücretsiz S M S gönderirseniz sürpriz hediyeleri öğrenebilirsiniz.
Siz yeter ki isteyin.
Bunu kimseye söylemeni istemiyorum.